Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet.
Biz İstanbul'dayız.
Evet arkadaşlar, bugün Rüya ile beraber ne yaptık? İstanbul'a geldik.
İstanbul'a geldik. Ve İstanbul İstanbul'daki bir kafeden Dubai çikolatası bulduk.
Ve ne yaptık? Arkadaşlar.
Arkadaşlar YouTube'da çok görüyorduk ve biz de denemek istiyorduk. Yarın zaten ben babamla deneyecektim ama annem tadına varamayacak. Bulduk şöyle. Bakın Dubai çikolatası, çok merak ediyorum tabii.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle.
İçinde de Antep, Antep fıstık.
Bizim orada hiç yoktu ve biz çok merak ediyorduk.
Evet.
O yüzden böyle koşa koşa geldiğimiz anda biz hemen aldık bunu. Ondan sonra e, şimdi bakalım nasılmış, birlikte tadalım.
Ve içinde zaten herkes denemiştir bunu ama niye, yine de söyleyeyim ben.
Evet.
Antep fıstıklı kadayıf parçacıklı sütlü çikolata.
Evet arkadaşlar.
Hemen açıyorum, çok iyice. Şunu bir yere daya bence bizi görsünler.
Görüyorlar zaten.
Tamam.
Evet, şimdi Rüya açıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar inanılmaz heyecanlıyım. Şuna bakar mısınız?
Arkadaşlar böyle öf ne kadar kalın, bir al al eline al göster.
Bir dakika dur. Bir dakika şimdi böleceğim.
Kırt yapacağım böylece.
Bir dakika iyi izleyin.
Arkadaşlar bakın bölüyor, iyi izleyin. Döndür döndür göster. Öf arkadaşlar.
İlk ben tatmak istiyorum. İlk ben tadacağım.
Bakalım. Çok merak ediyorum nasıl buldun.
Herkesin dediği kadar var. Yemin ederim.
Gel bir ısırayım. Benim çok çikolatayla aram yok ama bilmiyorum.
Isırsın. Çok küçük ısırdım.
Hmm, hmm, arkadaşlar.
Bakın.
Eğer
Bakın bakın.
şimdi şöyle özellikle şöyle bir şey, biz de çok merak ediyorduk. Zamanı olunca yedik. Şöyle bir şey, sadece tadından bahsedeyim. Özendirme de değil. Yani herkes tattı diye biz de tattık. Evet. Şöyle içinde eğer siz ay ya da aileleriniz ya da siz tel kadayıf gibi bir şey, künefe gibi kıtır kıtır yediyseniz aynı o lezzete varırsınız inanın. Sanki içinde çikolata kaplamış gibi bir şey üstüne.
Ama bence olmuş.
Yani bakın Rüya böyle şeyler çok yemez ama bayıldı gördüğünüz gibi.
Ama çok büyük yani bakın. Bakın.
Biz bunu iyi bir pastaneden aldık. Ondan sonra o yüzden de tabii ki tadı ve
Size şimdi çok yıkıyorum.
evet arkadaşlar.
Neyse. Gösteriyorum bakın.
Daha İstanbul'dan bir sürü videolarımız gelecek zaten arkadaşlar.
Durdurma. Tamam durdurma bak.
Durdurmuyorum, tamam.
Sayacağım.
E bir de short çekerdik arkadaşlara, kısa video.
Arkadaşlar efsane.
Rüya kendinden geçti gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hemen kaç gündür bunu istiyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani bu videolarda gösterildiğinden beri Rüya bunu sayıklıyor arkadaşlar.
Tabii kaç kişinin evinde aynı şekilde bunu yapıyor.
Yaparım.
Hayır, böyle yapıyorlardır. Yani herhalde bütün bunu videoları görenler bunu istiyordur. Ama evde de yapılabilir. Bir sürü videolar var. Evet, evde yapılma şeyleriyle. Artık ne yapalım? Bizim normalde yaşadığımız yerde de yoktu.
Bak.
Öyle olduğu vakitlerde de ne yapacaksınız? Yapacak bir şey yok.
Ama gerçekten çok lezzetli.
Ondan sonra e, annenize söylersiniz böyle kadayıf madayıf.
Eğer bulamazsanız bizim gibi ya kendiniz de yapabilirsiniz.
Evet. Öyle olacak.
Ama biz yapamadık da o yüzden buraya gelecek aldık.
Evet, aldık. Yine de bir deneyelim dedik.
Sonuçta geleceğimizi biliyorduk.
Evet, ondan. Evet.
Ama onun dışından bakın. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, işte böyle. Daha bir güzel videolarımız sizlerle olacak. Görüşürüz.